Buradan da yayın açıncaya kadar insanın ömrü bitiyor. Sevinç hoş geldin. Bir gül. Vallahi gelebildin ha. Ne mutlu sana. Aynen aynen yetiştin gari. Bir de şöyle toplansa insanlar. Ve evet ikinci kişi geldi. Kimmiş bakalım ikinci şanslı kişi? Dur kız, daha kaç kişiyiz? Çok heyecanlandım diyor. <laughs> Suzi hoş geldin. <laughs> Evet iki olduk. İlk ben geldim. İlk ben geldim. Evet sen geldin ilk. Aynen Suzi sen de geldin. Doğru yerdesin şu an. Suzi yukarıda böyle parmak işareti var. Şu şekil. Beğenirsen sevinirim. Durun kız, zaten iki kişisiniz. <laughs> Kavga etmeyin. Hallederiz. <laughs> Suzi şu yukarıdaki parmağa bas. Parmak var orada. Suzi seni hepimiz görüyoruz. Burada en çok sevdiğim şey şu. Ee, yorumlar. Biri yorum yazıncaya kadar açılmıyor tekrar. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Aynen aynen Suzi geldin. Aha üç olduk. Bir kişi daha geldi. Kimmiş bakalım? Aynen bu biraz daha zor ama e, burası çok güzel. Hani burayı becerebildik mi? iPhone'da Samsung kullanmak gibi. Figen hoş geldin. Aleyna aleykümselam. Ana kim çıktı lan? Biri çıktı. Birgül burada mısın? Bakayım abim. O zaman Suzi mi çıktı? Suzi burada mısın? Nerede o parmak diyor. Tam yukarıda şurada altta kalıyor. Bak tam burada. Arkadaşlar yukarıdaki parmağa tıklayın. Çıkmayın tabii. Niye çıkıyorsunuz? Nasıl yok orada parmak? Orada yoksa altta vardır. Burada canlı yayına girdiğinde canlı sohbete katıl dediğin zaman katılabiliyorsun. Abim yarın seni arayacağım. Aleyna aleyküm selam İmran, hoş geldin. Evet arkadaşlar, yayını beğenirseniz sevinirim. Öncelikle beğenip gelirseniz yayını çok sevinirim. Çok sevindirirsiniz beni. Evet, dördüncü gelen kişi kimmiş? Yazmadı daha. <coughs> Şimdi beşinci gelen kişi de var maşallah. İyiyiz, gelenler çoğalıyor.
Sende olan o parmak bizde yok ki ya. Ha, vallahi bende var. Ben kendimikinden sorumluyum. Burada da görüküyor, bende sıkıntı yok. <coughs> Evet arkadaşlar, bir yandan soru sormaya başlayabilirsiniz. Sorularınızı sorun, cevaplarınızı alın arkadaşlar. Evet, geliyorlar, geliyorlar. <coughs> Bakalım böyle tıkladığımızda kimler oldu çıkıyor mu ortaya? Çıkmıyor. İki kişi birden kaçtı geri. Çıkın çıkın gelin. İlk ben demiş. Sor bakalım hadi. Bir gol. <laughs> Ay. Mustafa Birgül'ü özlemiş mi? Mesaj atacak mı? Mustafa Birgül'ü özlemiş mi? Mesaj atacak mı diye sorduğumuzda evet, Mustafa'nın Birgül'ü özlediğini ama şu an için daha hala mesaj atma konusunda inat ettiğini görüyoruz. Mustafa'nın arkasına takılmış bir tane e, kuyruk var diye dersem yeridir yani. Evet, sıradaki soru. <coughs> Sıradaki soruyu alayım lütfen. Arkadaşlar bir beğeni eksiyiz. Figen beğenmedin. Figen yayını beğenir misin lütfen? Suzi sormuş. İşimde kalacağım mı yoksa başka işe mi geçeceğim diye. Suzi, inatçı yapın birazcık iş yerinde sıkıntı oluşturacak olarak gözüküyor. Ama sen her zaman hedefleri olan bir insansın diyor. Kesinlikle hedeflerin seni yeni bir işe yönlendirecek ve ikinci işin, yeni işin senin için hayırlı olacak. Hem bol kazançlı hem de hayırlı olacak. Evet. Mustafa Birgülsüz üzgün mü? Bakalım. Yo, o kadar da üzgün sayılmaz yani. Ama senin hatırın var, üzgün diyeyim. <laughs> Aynen. Allah nasip ederse kadroya gireceksin. Bu kadar mı? Vallahi biri biri kamu, biri kabu. Ondan sonra biri üzgün mü değil mi karıştırıyor. Bu yıl K P S S'yi kazanır mısın bakalım? K P S S'yi kazanır mısın? Aklından çok şeytanlıkla geçiyor diyor, kazanacaksın diyor ama. Dengeni bozma bu konuda diyor. Amin inşallah. Arkadaşlar şeyde Instagram'da falan şöyle chatte ya yeter ki hani insan çoğalsın, çok insan olsun da çok soru sorulsun. O sıkıntı değil. Yok be, niye deli biri olarak göreyim? Yok yok, yayın donmadı. Ben yayını paylaştım, ondan kaynaklıydı o. Yok yok, yayın donmadı. Ben yayını paylaştım, ondan kaynaklıydı o. Aynen, sizin Mustafa'lardan çektiğiniz de bu kadar. Hep mi Mustafa arkadaş? Hiç mi yok Ahmet, Mehmet, Ali Veli kırk dokuz elli numarası belli falan.
Ya böyle YouTube'da da gerçekten zevki çıkmıyor ama üç kişiyle yeminle paylaştım, bakalım kaç kişi gelecek. Mustafa'nın Birgül'e hisleri gerçek. Ben yeniyim dur. Yok be, o yüzden demedim. Oo, helal olsun vallahi Suzi. Yapacak bir şey yok. Eğitim şart. Yok o değil hani e, burada insanlar buraya doğru düzgün giremiyor bile. Niye giremiyor onu da anlamış değilim. Sağa mı kırılan sola mı? Valla. Öne doğru kırılma da sağ sol hiç fark etmez. Öne doğru kırılırsan belin kırılır. Ondan sonra bir daha doğrulamazsın. Suzi, Mustafa seninle alakalı ne düşünüyor? Ya bak, Mustafa ciddi, tamam mı? Seninle alakalı ciddi ama sıkıntı olan şu. E, Mustafa e, kendine yara bandı arıyor. Hani tamam duyguları var ama yara bandı olma kimseye. Oh, belim ağrıdı ya. Sandalyeyi çok aşağı indirdim ya.
Vallahi ben de attım. Birçok kişiye attım da gelen yok baksana. on altı dakika oldu. Mustafa Birgül'e karşı ne düşünüyor? Ya Mustafa'nın düşünceleri sana karşı hani kötü bir düşüncesi yok. Ama şu var. Hayatında bu zamana kadar hep Mustafa olumsuzlukları yaşadığı için e, şu an hayatına seni aldığında yine olumsuzlukları yaşayacağını düşünüyor. Çok kısa cevaplar veriyorum. Açıklamalı vereyim daha. Evet beyler bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Biraz sonra hep beraber toplanıp TikTok'u basacağız. Hazır olun. Yarın cumartesi. Yarın çalışmıyorsunuz sonuçta. Çalışmadığınız günlerde bundan sonra bana çalışacaksınız. Siz hazırsanız zaten kaldı bir kişi. Hadi hep beraber TikTok'a gidiyoruz. TikTok'a gidiyoruz. Hadi gelin, çabuk gelin arkamdan.